Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Airfryer'da ilk defa denemiş olduğum ıslak kek tarifiyle geldim arkadaşlar. Daha önce kek yapmıştım ama ıslak keki ilk defa yaptım. Kalıpta şöyle yapım aşamasına geçiyorum. dört adet yumurtanın üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum ve mikserle köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu görüntüyü aldıktan sonra üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. iki su bardağı un ilave ediyorum arkadaşlar. Kekim tam ölçü tam tariftir. iki yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilya, bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum ve güzelce bütün hepsini karıştırıyorum. Şöyle bir kıvamı olacak arkadaşlar. Biraz koyu bir kıvam olacak normal keke göre. Kıvamı bu şekilde ve e, kalıbımın içerisine yağlamıştım. Dilerseniz birazcık un serpiştirebilirsiniz. Yaptığım kek harcını içerisine döküyorum ve düzeltiyorum. Ardından airfryer'ın içerisinde gönderiyorum arkadaşlar. Airfryer'ın içindeki sepeti çıkıyor, çıkarıyorum ve alt kısma koyuyorum arkadaşlar. Hemen e, manuel ayarda yapacağım. yüz altmış derecede otuz dakikada kekimi pişireceğim ve e, son aşamasını sizlere şöyle gösteriyorum. Kekim tamamen pişmişti. Onu airfryer'dan aldım. Böyle sıcaklığı çıksın diye kenara koyuyorum. Ve sosu zaten bir su bardağı süt olduğu için hemen çabuk yapılıyor. bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, yarım e, su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao güzelce karıştırıyorum. Ee, üzerine bir yemek kaşığı kahvaltılık e, çikolata koydum. Siz dilerseniz başka çikolata da koyabilirsiniz arkadaşlar. O da böyle lezzet açısından koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sosum da hazır. Hemen e, ilk sıcaklığı çıkan kekin üzerine döküyorum. Çok güzel bir şekilde çeksin diye. Bu arada biraz e, kalıplı bir kek olduğu için e, çekmesi zor oldu. Bir kısmı birazcık kuru kalmıştı. Ama siz normal düz bir kalıba koyarsanız çok güzel bir şekilde kekiniz çekecek ve e, ıslak kekiniz ortaya çıkacak. Ben böyle kürdan yardımıyla bütün her tarafı ıslak kalsın diye çikolata sosunu döküyorum arkadaşlar. Kekim artık soğuduğunu düşünüyorum. Kenara almıştım. Ee, şimdi sunum aşamasına geçeceğim. Şöyle kalıptan çok kolay oldu çıkarmak gerçekten. Ben dedim belki ıslak kektir, hani yapışma falan olmuştur diye. Hemen şöyle sunum tahtamı üzerine kapatıyorum ve ters çeviriyorum.
Sizlerin de görmüş olduğu gibi tek seferde böyle çıkmadı. Sonradan e, bastırınca arkadaşlar çıktı hemen, görmüş olduğunuz gibi. Sizler sunum kısmını izlerken ben de videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Sizlere mutlaka dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.